Merhaba arkadaşlar. Kadın Analist kanalına hoş geldiniz. Ozan Akbaba. Sinem istemediği için ilişkimizi şimdiye kadar açıklamadım. Tüm detaylar videomuzda. Videomuza devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Türkiye'nin en sevilen ve başarılı oyuncularından biri olan Ozan Akbaba, son yıllarda birlikte olduğu iddia edilen güzel oyuncu Sinem Ünsal hakkında uzun zamandır beklenen sırları sonunda açıkladı. Özel hayatını her zaman gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Akbaba, ilişkisini bugüne kadar neden gizli tuttuğunu magazin camiasını şoke eden bir açıklamayla açıkladı. Son dönemde birlikte sıkça görüntülenen ve aşk iddialarıyla gündemde olan Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal, ilişkilerini şimdiye kadar hiç açıkça itiraf etmemişti. Ozan Akbaba özel bir röportajda samimi açıklamalarda bulundu. Sinem istemediği için ilişkimiz gizli tutuldu. Ona açıklamak istedim. Ama o çok hassastı ve mahremiyetini korumayı tercih etti. Bu yüzden birlikte olmamıza rağmen uzun süre gizli tutmaya karar verdik, dedi. Akbaba, oyuncu Sinem Ünsal'ın ilişkisini dış dünyaya yansıtmak istememesinin en önemli nedenlerinden birinin kariyerinin yükselişte olması ve kendini tamamen işine adamak istemesi olduğunu belirtti. Ozan Akbaba ile Sinem Ünsal, ekranda sık sık birlikte çalıştıkları projeler sayesinde tanışmış ve kısa sürede yakınlaşmışlardı. Ancak çift, aşklarını gizli bir kutu gibi saklayarak ilişkilerini kameralardan uzak tutmayı tercih etti. Ortaya çıkan özel fotoğraflar ve basına sızan bazı görüntüler dışında çiftin ilişkisi hep bir gizem olarak kalmıştı. Akbaba, "Sinem benim için çok değerli. Ona rahat edemeyeceği bir şeyi dayatırsak ilişkimizin zarar göreceğini düşündük. Bazen sevdiğiniz kişinin mutluluğu için kendi isteklerinizi bir kenara bırakmanız gerekir," dedi. Sinem Ünsal'dan hala resmi bir açıklama yok, diyerek ilişkideki olgun tavrını ortaya koydu. Ancak oyuncuya yakın kaynaklar, Sinem'in Ozan'ın açıklamalarından memnun olduğunu ve ilişkiyi gizli tutmanın her iki taraf için de zor olduğunu belirtti. Ünlü oyuncunun konuyla ilgili duygu ve düşüncelerini önümüzdeki günlerde sosyal medya hesapları veya basın aracılığıyla paylaşması bekleniyor. Ozan Akbaba'nın bu yürek burkan açıklaması magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı.
Bir süredir söylentileri olan ancak henüz kesinleşmeyen ilişkilerini resmileştirmesi hayranlarını da şaşırttı. Ozan ve Sinem'in birlikteliğine dair eski fotoğraflar sosyal medya platformlarında tekrar gündeme gelirken, çiftin gelecek projelerde birlikte rol alıp almayacakları da merak konusu oldu. 1982 doğumlu Ozan Akbaba, oyunculuk kariyerinde çok sayıda başarılı projeye imza atmış, hem dizi hem de filmlerde kendini kanıtlamıştır. Özellikle Diriliş, Ertuğrul dizisindeki başarılı performansıyla geniş bir kitleye ulaşan Akbaba, özel hayatını genelde gözlerden uzak tutmasıyla biliniyor. Sinem Ünsal genç yaşına rağmen oyunculukta parlayan bir isim. Birçok popüler dizide baş